Hem basın mensuplarıyla bir araya gelelim, hem de yerinde gözlemlerde bulunup meclis açıldıktan sonra atacağımız adımlara bir yol haritası oluşturalım istedik. Bu minval üzere bize de 9 tane il düşmüş oldu. Dün Afyon'dan başlamış olduk. Bugün Karaman'dayız. Akabinde Konya, Bolu, Düzce, Sakarya, Tokat, Yozgat, Sivas'a giderek inşallah bu çalışmamızı tamamlamış olacağız. Karaman'da ilk program olarak sizlerle bir araya gelmemize vesile olduğu için öncelikle Karaman İl Teşkilatımıza da teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Hepinizin malum 3,5 ay önce bir seçim yaşadık. Ki yani tarihe geçecek bir seçim yaşadık. Üzerinden çok konuşulacak, üzerine çok yazılar yazılacak ve onunla ilgili tartışmaların çok kısa sürede bitmeyeceğini zannettiğimiz bir seçim yaşadık gerçekten. Seçim bittikten sonra ama seçimi bile unutturma cihetine gidecek bir 3,5 dönem daha yaşadık. 3,5 aylık bir dönem daha yaşadık. Görünen o ki bundan sonraki süreçte yine her şeyi darmadağın edecek, insanların kafasını karıştıracak bir süreç yaşayacağız gibi gözüküyor. Ben kısaca özet olarak bu seçimde ne yaşadık, seçimden sonra ne yaşıyoruz, bundan sonra yaşama ihtimalimiz olan durum nedir? Onunla ilgili birkaç tane tespitte bulunup sözlerimi tamamlayıp daha sonra sizin sorularınıza cevap vermeye çalışmak isterim. Türkiye'de gerçekten seçim öncesi son 1-2 yıl içerisinde ciddi manada moral bozukluğu yaşayan, geleceğe dair umutlarını yitirmiş bir seçmen kitlesi vardı. Bunların da en büyük beklentisi Türkiye'de en azından 20 yılın yorgunluğunu yaşayan, 20 yıldır insanların beklentilerine tam cevap veremediğini düşündükleri iktidara bir alternatif oluşması beklentisiydi. Biz de bu beklenti çerçevesinde 6 siyasi parti gerçekten büyük bir fedakarlık yaparak bir araya geldiler. Ben bu Millet İttifakı'nın iki açıdan çok önemli, çok değerli olduğuna inanıyorum. Birincisi şu, dediğim gibi insanların önüne büyük bir alternatif oluşturuldu. Bu alternatifi oluşturabilmek için de kendini solcu olarak tanımlayan, muhafazakar olarak tanımlayan, milliyetçi olarak tanımlayan, liberal olarak tanımlayan farklı dünya görüşlerine sahip bütün siyasi partiler ülke nefes alsın diye, ülke normalleşsin diye büyük bir fedakarlık göstererek muhteşem bir alternatif koydular ki bunu ben çok değerli ve çok anlamlı buluyorum. İkincisi ise siyasette en büyük sorunun, en büyük sıkıntının kutuplaşma olduğu bir dönemde birbirinden farklı olarak olaylara bakan siyasi partilerin bir araya gelmiş olması ben gelecek nesle bırakılabilecek en değerli miras olarak görüyorum. Bugün Seçim bittikten sonra birileri bir şey söyleyebilir. Ama bu Millet İttifakı'nın yapmış olduğu ittifakın, atmış olduğu adımın bir araya gelerek vermiş olduğu imajın özellikle ne anlama geldiğini bir iki sene sonra hep beraber daha iyi gözlemleyeceğiz, daha iyi yaşayacağız. Seçim bittikten sonra peki sonrasında neler yaşadık, neler yaşıyoruz? Aslında Millet İttifakı'nın neden bir araya gelerek bu alternatifi oluşturduğunu canlı yaşayarak gördük. O günkü uyarıların ne anlama geldiğini yaşayarak gördük. O anlamda Millet İttifakı seçim öncesi ne dediyse oldu ama AK Parti iktidarı ne dediyse zıttını yapmaya başladı. Seçim bitti, adeta AK Partilerin bile, yani AK Parti'ye oy verenlerin bile şok olacağı bir zam yağmuruyla karşı karşıya geldik. Talimatı ben bunu söylerken bile can acıtmak için söylemiyorum ama talimatı seçim dönemi Allah'tan aldığını söyleyenler seçimden sonra faizi 3 katına çıkarttılar. Petrol bulduklarını, doğalgaz bulduklarını söyleyenler petrole 2 kat zam verdiler. %100 zam yaptılar. İnsanların yarına dair endişelerine zirve yaptırdılar. Ve bugün sorunlarımız, sıkıntılarımız daha görünür bir hale geldi. Şimdi bazı arkadaşlar veya birileri çıkıp şunu söyleyebilir. Ya başkanım sorun sorun diyorsunuz ama dün de sorunlar vardı. Yarın da sorunlar olacak. Bugün de sorunlar var. Doğru. Gerçekten dün sorunlarımız vardı. Bugün de sorunlarımız var, yarın da sorunlarımız olacak. Ama bizi endişelendiren şey şu. Bugünkü sorunlar dünkü sorunlardan farklı. Farkı ne? Ben kendi yaşım itibariyle söylüyorum, geçmişi de okumuş birisi olarak söylüyorum. İlk defa var olan sorunlar iktidarın kontrolünden çıkmış vaziyette. Sorun sorundur sadece. Ama kontrolden çıkmış sorun büyük bir tehlikenin habercisi, büyük bir felaketin habercisidir.